1984'ün yaz başıydı. Emin Hoca Tahsin'i aradı. Dedi böyle böyle bir iş var. Moda Deniz Kulüp'te Nüket Ruacan'a eşlik edeceğiz. Duymuştu biz de daha önce. Biz çalışmamıştık. Cem ve ben çalışmamıştık Emin Hoca'yla ama Tahsin bir sene önce çalışmıştı. Bizden bahsetmişti. Dedi öyle bir grup yapalım dedi. Tahsin de bize söyledi. Emin Hoca bizi tanımıyordu ve Tahsin'le birlikte Cem, Tahsin, ben Emin Hoca'nın evine gittik. Bağdat Caddesi'nde Erenköy'deydi galiba evi. Girdik eve. İlk dikkatimi çeken sağda bir piyano vardı. Piyanonun üstünde resimler var böyle. Duvarda resimler var. Atatürk'ün resimleri var ve yanında biri var. Tabii Atatürk'ü biliyoruz ama yanındaki adam kim bilmiyoruz. Öğrendik tabii o kişi Emin Hoca'nın babasıymış. Ziyaeddin Fahri Fındıkoğlu, sosyolog. 1934'te İstanbul Üniversitesi'nde sosyoloji ve ahlak doçenti olarak görev yapıyor. Tabii Cumhuriyet'in ilk yılları bu insanlar çok önemli. Yani tam sormadık tabii Emin Hoca'ya hikayesini ama Atatürk'ün eğitimde oluşturduğu kadrolarda yer alan önemli biri. Yani tabii bir <laughs> etkileniyorsun yani. Emin Hoca da onun oğlu. 3-4 prova yaptık, programı hazırladık ve Moda Deniz Kulüp'te yaz başı çalmaya başladık. Emin Fındıkoğlu, Cem Aksel, Tahsin Endersoy, ben, Nüket Ruacan'la birlikte orada başladık. O program bütün yaz sürdü. Eskiden işler öyleydi. Bir grup yapılır, bir yere başlanır. 3 ay sürekli çalışırdık. 3 ay, 4 ay, 5 ay neyse. 80'ler öyleydi. İşler güzeldi yani. Tabii şimdi müzisyen arkadaşlar burada bekliyor ki ben <laughs> Emin Hoca'nın bize çektiği fırçaları anlatayım diye. Emin Hoca çalarken değişik bir insan oluyor. <laughs> Bu arada Amerika'da Berkeley ve daha sonra Juilliard'da okumuştu Emin Hoca. Yani bu işin erbaplarından biriydi o zaman. Hala da öyle aslında. Emin Hoca ile çalmak bize çok şey katacaktı ve kattı tabii. Çünkü biz alaylıyız. Yani Cem de, Tahsin de, ben de. Biz böyle kendi kendimizi yetiştirmiş insanlarız. O yüzden böyle okumuş, bilgili birinin olması bulunmaz nimet tabii. Dediğim gibi o yaz çok şey öğrendik Emin Hoca'dan. Fırçalarını yiyerek. <laughs> Mesela çalıyoruz sahnede.
Yani bize göre güzel çalıyoruz tabii biz şimdi. Nasıl çalınması gerektiğini biliyor. Onu duymayınca dönüyor. <laughs> Sıçıp sıvıyor bizi. Yani her gece demeyeyim ama 2 günde bir mutlaka bir fırça yerdik sahnede. Sahnede yiyorsun ya. Tam çalıyoruz lan. Çalacağın varsa da çalamıyorsun artık ya. Neyse ara olur. Nüket gelir hemen. Ya çocuklar işte Emin Hoca'dır bu falan. İdare eder durumu. Bulurdu hemen aramızı. Bir yumuşatırdı bizi de. Ya Emin Hoca da indikten sonra derdi ya çocuklar işte kusura bakmayın filan. Bir şeyler dedim galiba. Ulan <laughs> ne demek bir şeyler dedin? Müzisyen arkadaşlar bilir neler söylediğini sahnede. Burada söyleyemem yani. Hatta bir gece Cem dedi ya. Böyle iş bitti. Emin Hoca dedi ya biz çalamıyoruz. Kabul ediyorum. Biz ayrılalım. Sen başka istediğin gibi bir grup kur dedi yani böyle. İşte yok yok çalalım çalalım işte. Çalıyorsunuz aslında siz bana bakmayın falan böyle bir şeyler söylüyor. Eritiyor durumu. Neyse öyle bütün yaz çalıştık. Tabii şimdi anlatıyoruz, gülüyoruz ama o zaman yani bayağı bir şey oldu. Bozuluyorduk ya. Bir de genciz tabii böyle. Bodrum'da çalışmıştı Tahsin. O tabii huyunu biliyor. O da diyor bize ya işte böyledir falan, idare edelim. Neyse idare ettik. Uzun süreli olarak ikinci Nüket'le çalışmam 1986 yılında Neşet Nüket Ruacan Orkestrası olarak çalıştık. Taksim'deki Marmara Etap Oteli'nin rufunda bir sene süren uzun bir program yaptık. Ve her gece. Az önce bahsetmiştim. O zaman işler öyleydi. Yani uzun süreli çalışıyorduk. Öyle bir akşam bir yerde, bir ay sonra bir yerde öyle değil. Birçok insan bizi dinlemeye gelirdi. Sanatçı, yazar, tiyatrocu. En belirgin hatırladığım Yaşar Kemal. Onunla orada tanıştım. Yani bizi dinlemeye gelmişti. Birkaç kez gelmişti Etap'a. Aile arasına girilmez ama ben <laughs> iki aile arasına girmiştim orada. Ve tabii şimdi Nüket aslında akademide grafik okumaya başlamıştı. Okulu bitirmeden bıraktı ve caz müziği söylemeye başladı. 70'lerin ortasında filan Avrupa'da Emin Hoca'yla çalıştılar. Hem İsviçre'de hem Norveç'te Emin Hoca'yla uzun bir süre çalıştılar 70'lerin sonlarına doğru. Sonra Amerika'ya gitti Nüket. Da New York Müzik Konservatuvarı'nda şan dersleri aldı. Ama o sırada Neşet abi, Nilüfer, Selim hepsi New York'taydılar. Nilüfer de Berklee'de okudu. Neşet abi de Berklee ve Juilliard'da okudu. Tabii düşünsenize böyle bir dört kişinin arasına giriyorsunuz. Hepsi her şeyi biliyor. Biz de alaylı gelmişiz öyle öğrenmeye çalışıyoruz filan. Çok iyi tabii yani.
Ne bileyim ben. Caz okulunda kaç senede öğreneceğinizi ben orada bir senede bitirdim. Tabii caz standartları çalıyorduk. Latin caz çalıyorduk. Yani çok güzel bir program yapıyorduk ve orada hepsinden bir şey öğrendim. Şanslıydım o yüzden. Dediğim gibi Türkiye'de okul yok. Hiçbir şey yok. Konservatuar vardı ama klasik konservatuar. Zaten 17 yaşında bir kere girmiştim sınavına kontrbasa da. Kazanamamıştım. Belki de iyi oldu. Onlar Kadıköy'de, Moda'da oturuyorlardı. Ben de Göztepe'de Kuyubaşı'nda. Neşet abinin mavi bir Torosu vardı. <laughs> Gecenin tabii ikisi üçü nasıl döneceğiz eve? Neşet abi sağ olsun beni çevre yolundan çıkardık. Kuyubaşı'na bırakıp oradan giderlerdi eve. Dediğim gibi Nüket çok güzel şarkı söylerdi. Şimdi bu videonun sonunda söylediği bir şarkıyı çalacağım size. Poinciana diye bir şarkı. Ağacın şarkısı. Eski bir caz şarkısıdır. Çok hoşuma giderdi ve çok güzel söylerdi. Aklımda kaldı. Onu çalayım bakayım. Beğenecek misiniz? Hem böylece bir Nüket'i de anmış olduk. Çok genç yaşta kaybettiğimiz.